Evet arkadaşlar, bugün göz jelibon deniyoruz. Diğer renklerini denemiştim. İlk defa bunu deniyorum. Ee, bunu tek elle açacağım için kamerayı bir bırakmam gerekiyor. Belki diğer elimin parmaklarıyla açabilirim. Elim sarılı çünkü. Neyse, şu, sizi masaya koyayım şimdi. Açayım. Dişimle açacağım. Dinleyin. Aa, açamadım. Çok sert geldi. Duydunuz. Galiba. Bilmiyorum. Neyse. Şöyle göstereyim kameraya. Annem yardım etti. Şöyle. Isırayım ucunu. Bunun arasında krema, ay, kremamsı bir şey var ama neyse. Çok güzel tadı. Alabilirsiniz. on beş lira veya on iki lira. Ben on iki liraya aldım. Neyse, bay bay. Muah. Görüşürüz.